Söylerim. Ben bana ne yaparsan yap, benim fikirlerim hayatım boyunca hiçbir zaman değişmeyecektir.
Canımsın.
Bak bana mesela başta kötülük yapıp sonra iyilik yapmanın hiçbir mantığı yok. <laughs> Kötülüğün kalacak aklımda. Ama e, iyilik yaptıktan sonra kötülük yapsan bile hep iyi kalacaksın kafamda. O yüzden bana
Süper.
Ne güzel.
hiçbir iyiliğin olmadı, kötülüğün de olmadı ama <laughs> yine de seviyorum seni, anladın mı?
Nötr kalacağım.
Efendi. Çok efendi.
Her zaman kafamda kaliteli bir adam olarak kalacağının sana buradan sözünü verebilirim.
Bir iyiliğim oldu. Buraya gel diye telefon açtım sana.
Evet. Bunu ilk kez itiraf ediyorum. Şimdi ben buraya geleyim diye Bilal aradı, olmadı. Bilal'le yemeklere çıktık, olmadı. <clears throat> Ee, sonra işte ikinci arayan Sinan'dı ve ne dedi biliyor musunuz? Buraya e, benim masaya çok istediğiniz, yani senin tabii istemediğini biliyordum da.
Ben hiç haberim bile yoktu o zaman.
Sonradan öğrenince neler yaptığını biliyorum.
<laughs> Tabii.
Kıyamet koparmış Oya Aydoğan.
Ah!
O gelmesin, o gelsin, reyting alsın, ben şöyle yaparım, böyle yaparım.
O gelmesin diye. Tabii, tabii neler yaptım.
Demişsin ama Oya Aydoğan.
Neler yaptım.
Oradan bir bilendim sana.
Odalara kilitlendim ki. Oda, üç gün çıkmadım odadan.
Oradan bir bilen. Aa ben bir yemeğe geldim.
<laughs>
Bunun as- bu benim suratıma bakmıyor. Asistan hiç suratıma bakmıyor. Beni görünce konuşan Erkan suratıma bakmıyor biliyor. Sanki düşmanları
Gayet normal bakmışsın
Erkan nerede
gelmiş.
sıraya. Aa, olur mu?
hakikaten ya?
Vallahi bir hafta suratıma bakmadınız.
Erkan.
Ben hiç yoktum
Ay.
Hayır.
masada vallahi.
Ay size buna, bu
Sen
Ben yoktum
Oya
neredeydin?
masada.
Aydoğan'dan ne çektiğimi bir ben bilirim.
Ben hiç yani ben yeni geldim onunla beraber.
Bir Allah Allah.
Artık son günleri başlayacaksın anlatmaya.
Son günleri doğruları anlatmaya başlayacağım.
Son, evet, son günleri
İtiraf var.
Anacığım anlatıyorum.
başlayacaksın.
Ben buraya geleceğimi duyduğu zaman Oya Aydoğan gidiyor, diyor ki sakın getirmeyin, reyting alamaz. Reyting alsın, ben diyor buradan zıplayacağım, buraya bunu yapacağım diyor.
Ah, nereye gideceğim?
Ben bunu bir duydum. Oya Aydoğan'a bir hafta böyle sundum.
Asla.
Yemin ediyorum Oya Aydoğan'a böyle sundum. E dedim senin ekmekle oynamaktan ne farkın kaldı ki, ben çok gönüllü gelmedim biliyorsun.
Asla böyle bir şey yok. Asla, asla bir şey söyledim.
Ama iyi ki gelmişim.
Hayır, böyle bir şey yok.
Böyle bir şey var. Böyle bir şey var.
Hadi sen de. Benim haberim bile yok.
Böyle bir şey var. Bir hafta seninle konuşmadım o yüzden.
Son anda. Son anda, son anda.
Ben biliyorum. Bircan söyledi bunu.
Programda böyle konuşmadım seninle, küstürdüm.
Haberim yok. Hayır.
Öyle söyleme,
Ben bu ben
Bir hafta boyunca.
gerçek sanacaklar.
Ben hayatta
dışarıda seninle
Harbiden böyle
yalan
konuşmasam bile
bozmuş.
duymam.
profesyonelim.
Ben yanlış duymam.
Hayır. Hayır, yanlış duymuşsun.
Ben... Ya ama ne oldu? Allah utandırmadı.
Yanlış duymuşsun.
Reytingler ikiye katladı. Allah'ıma bin şükür.
Yanlış duymuşsun.
Bu cuma günü Allah'ım sana teşekkür ediyorum.
Yanlış duymuşsun. Yanlış duymuşsun.
Şimdi Sinan beni aradı. Dedi ki, Sinan dedi ki, e, Lerzan dedi gel dedi. Sinancım dedim, benim formatım değil. Sağ olsun. Bu iyiliğini de onun unutmayacağım. Ama beni en son ikna eden Ferit'im ve Osman Gökçek oldu.
Big Boss.
Onlara da sevgilerimizi sunuyoruz.
Lerzan hiç yani hiç belli mesela sinirini de belli etmeyeceksin.
Sen Oya Aydoğan'a sinsi mi demek istiyorsun?
Ben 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 buna bir şey söyleyeceğim.
Ha? Sen Oya Aydoğan'a sinsi mi demek
Lütfen
Hayır hayır çok
istiyorsun?
bir, bir kere saygı çerçevesinde konuşalım arkadaşlar
o da.
Evet, lütfen.
lütfen. O bir. İkincisi bu sinsilik falan değil. Burada izleyicilerin gözünün önünde bir şey sinirlenirsem bu benim kendi düşüncem.
Ha.
Çok fazla belli etmem.
Doğru anlamışım.
Neden?
Üzülsem belli etmem. Daha profesyonelce davranma. Yani ben bu şekilde görüyorum profesyonelliği.
Ama işte samimiyet seviyorlar.
Ama ben çok samimi, beni de o kadar çok seviyorlar ki Allah'a Allah'a binlerce şükür yani beni bu halimle.
Zaten seni sevmiyorlar mı dedik? Seni sevmiyorlar mı dedik? Sen niye bunu tam aksini anlıyorsun?
Bir de herkesin başka bir şey var. Bir insan çok sinirlidir, çok belli eder. Birisi de içine atar, belli etmez. Bu hemen
Tabii canım, niye öyle diyorsun?
Yani doğru şey anlamışım değil mi?
sinsiliğe falan girmez yani.
Ben de evet yani mesela sinirlensem bile sakin kalmayı Oya abladan öğrendim.
Ha.
Sinan'dan da tam anlam. <laughs> Sinan'dan çok gerçekten Sinan hiç kinci değilmiş. Ben onu öğrendim.
Gerçekten.
Hiç.
Evet. Sinan adam ya. Sinan adam. Bu masa bana bir tek şeyi öğretti.
Hiç kinci değilmiş Sinan.
Ne olursa olsun pes etmemeyi. Arkandan ne entrika çevrilirse çevrilsin asla pes etmeyeceksin. Daha çok üstüne gideceksin. Daha çok inadına yapacaksın. Hadi bir V T R sonra buradayız.
Senin bunu çok önceden öğrendin.